Halk arasında sanal anjiyo denilen tetkik koroner BT anjiyografik inceleme, diğer tetkik normal anjiyo dediğimiz o da konvansiyonel anjiyografik inceleme. Her iki tetkikte de kalp damarların detaylı değerlendirmesi yapılmaktadır. Ancak bunlar arasında önemli farklar nedir? Konvansiyonel yani normal anjiyografik inceleme genelde girişimsel kardiyolog tarafından yapılmaktadır. Ayaktan veya koldan atar damardan giriş yapılarak ince ve esnek bir tel gönderilmektedir. Daha sonra tel içerisine ilaç gönderilerek işlem esnasında kalbin damarları değerlendirilmektedir. Ancak sanal anjiyoda BT cihazıyla tetkik yapılmakta olup atar damarlar değil, tam tersi toplar damardan kontrast madde dediğimiz ilaç verilmektedir ve vücuda herhangi bir tel gönderilmemektedir. Olası tıkanıklıkları, olası darlıkların belirlenmesinde sanal anjiyografik inceleme şu an geniş kullanılmaktadır. Sanal anjiyoda kullanılan kontrast maddenin vücuda zararlarını detaylı öğrenmek için öncelikle böbrek fonksiyonel testlerine bakmamız gerekir. Eğer hastanın böbrek fonksiyonel testleri tetkik için uygun değilse zaten biz o tetkiyi yapmıyoruz. Eğer böbrek fonksiyonel tetkiklerinde herhangi bir sıkıntı yoksa o zaman hastalara sanal anjiyografide verilen kontrast maddenin hiçbir zararı olmamaktadır. Sadece bazı hastalarda kontrast maddeye karşı alerji olabilir. Onu da önceden hastaya sorgulatırız. Daha önce yapılan tetkiklerde kontrast maddeye veya diğer kullandığı ilaçlara herhangi bir alerji öyküsü varsa ona göre önceden önlem almaktayız.